Teslim oldum sana bile bile, kapıldım yine göz göre göre. Ah başım dönüyor, kanım kaynıyor.
Aynı seks kokması. Adam bildiğin salmış anam. Pompalamasyon, bu benim misyon. Afrodizyak istemez, doğuştan hazır füzyon. Vo vo vo, baby yo. Bu gece gelip benim ol. Yani tamam tamam sustum. Teşekkürler.
Ama benim adım Elvan Dalton. Ben gezerim balkon balkon. Gelir de koynuma girerim ama kobrayı dolarım boynuma. Aha benim adım Elvan Dalton. Ben gezerim balkon balkon.
Japone kollar açılır, göğüsler yana saçılır, herkesin gözü açılır. Adına da derler seks. Adına da derler seks. Japone kollar açılır, göğüsler yana saçılır, herkesin gözü
Derken kafayı bir koydum var ya, ortalık dağıldı derken.
Aynen kanka ama bir şarkı açalım, öyle daha iyi olur ya.
Tamam.
Ne oluyor lan?
Paşa.
Kamil?
Paşa.
Kamil. Kanka hiç kapamalıyız şu an.
Kapat şunu. Kapat şunu.
Abi ne oluyor?
Kapat. Senin götünü sikerim, açma böyle şeyler. <laughs>
Pantolonunu sevdim, çıkar onu bebeğim. Hadi gel bize gidelim. Gömleğini çok sevdim, çöz onu meleğim. Hadi gel bize gidelim. <laughs> Yo bu nedir yo? Bize gidelim falan.
Sex bomb, sex bomb, you are my sex bomb. You can give it to me when I need to come along. Ve şey var. Baby if you give it to me, I give it to you. I know what you want.
Sana vermezsem kime vereceğim? Sana vermezsem kime vereceğim?
Ne yapacağız aşkım senle kalıp?
Ne çekeceğim ya?
Seni alıp dağlara çıkar, saçından tutup belini sıkar, yumulup dudaklarına sabaha kadar ne yapmazdı. Hayatımda duyduğum en sapkın sapık şarkıdır. Nokta.
Neler aldım lan?
İçine de siner, tenine de bir geçirirsem seni. Ellerime pervane döne döne, itaatkar bir köle, neler geçiyor aklımdan.
Seks.
Please excuse me, I don't mean to be rude, but tonight I'm fucking you. Oh, you know that tonight I'm fucking you.
Biri seks kokan şarkılar mı dedi? Kokutalım o zaman kanka.
Çok kötüyüm, çok.
Selçuk abi, seks kokan şarkılar.
Sex on the beach. Sex on the beach.